Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bu arada arkadaki müzik birazcık şey kısacağım ondan dolayı. Roblox oynayacağız. Ama böyle bir tane oyun oynayacağız. Arkadaşlar şimdi bu oyun ne diye dersiniz? Arkadaşlar bu oyunda mesela altta gördüğünüz gibi jump power diyor. Mesela ne kadar çok zıplayacaksın diyor. Buraya mesela ne kadar çok zıplayalım? yüz zıplayalım dersek. Haydi, haydi bakalım. Allah! Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yükseğe zıpladık. Hatta böyle karakterlerimizi böyle yapıyoruz. Adam kendini ne yaptı? Evet. Kardeşim evet, gördüğünüz gibi birazdan bizi yaparız. Hızımızı birazcık arttıralım. Hızımız yüz olsun arkadaşlar. yüz. Allah! <laughs> Al, şimdi trail mıydı o? Ha, pardon bir dakika. Trail değilmiş. Ne, tamam. Şimdi sen şunu arttırsak ne oldu? Boyun büyüdü. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dı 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 dı. Bunda, evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Preslenmiş. Bir de kendimizi bir hepsini yüzlersek ne olur diye dersek gördüğünüz gibi böyle dev bir şey oluyoruz. Peki hepsini sıfıra alırsak ne olur? Ana! Ne oldum? Karınca oldum ya. Abicim karınca oldum. Şey, e, dur bakın burada noob sayısı adlı bir şey gidiyor. Bakın bu noob sayısına eğer ben bir tane noob yazdım. Arkamda noob çıktı. O benim arkadaşlar boyutumda ilerliyor. Mesela hepsini bir ortaya alalım. Orta arkadaşlar normal. Değil mi? Öyle biliyorum ben. Öyle olması lazım. Ay noob bug'a girdi. Yok arkadaşlar orta e, şey galiba ortayı bilmiyorum. Neyse buraya bin tane yüz bin tane noob. Ayda. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bin tane noob birazcık şey oldu. E, sıfır noob. Tamam oh be sonunda. Şimdi arkadaşlar e, bir şu ortaydı değil mi? Böyleydi galiba. Normal normal halimiz bu böyle galiba. Hepiniz e, hepsi böyleydi değil mi? Tamam evet arkadaşlar normal halimiz böyle. Birazcık büyük olduk galiba. Yok ya biraz büyük olmadık birazcık. Neyse önemli. Şimdi arkadaşlar hızımı iki yüz yapacağım. Yok beş yüz yapacağım. beş sıfır sıfır. Tamam. Şu an çok hızlı koşuyoruz. Zıplamayı da beş sıfır sıfır ay beş yüz yapacağım. Şu an arkadaşlar uç... Allah! Aa, uçuyorum. Hayır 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 haritanın dışına çıkacak. Aa, burada bir tane rampa var. Buradan uçacağım. Haydi bakalım. Bir, iki, Allah! Dur basık tofaş alalım hemen şuradan. Yok bas. Aa! Ne oldu? Kafam çok büyüdü. Anam ne oldu? Anam ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar bu ne? Anam, anam bu ne? Ne oldum ben? Hemen preslemişler. Ama çok saçma preslenmiş. <laughs> Sonic oldum. Ama Sonic şey hali. Preslenmiş hali. Çok komik oldum.
Şimdi peki bu ne? Bunun ana! Herkese basık tofaş oldum şimdi. Gördüğünüz gibi bas, basık tofaş. Dur hatta ben boyumu bir dakika, şunu sıfır alırsak ne oluyor? Ay! <laughs> Arkadaşlar o kadar çok yemedim ki artık bir deri kemik kaldı. Bir de şunu yüzle. Aa no. <laughs> Çubuk adam. Çubuk adam oldum. Çubuklu bir şeyim. Evet çubuk. Çubuk adam. Bu ne? Barbie diyor. Barbie mi? Ne alaka? Aa, dur ana. Ana ne biçim zıplıyorum. Ben bir de e, şeyimi peki ben şeyimi dokuz yüz yap. Ay e, sekiz yüz dokuz yüz hatta. Benim kafam karıştı. Zıplama dokuz yüz. Koşma dokuz yüz. Haydi bas, haydi bakalım. Allah uç. Aa. Aa, haritanın dışına çıkmışız. Ondan dolayı uçamadı. Dur bakın burada bir tane rampa var, oradan uçacağım. Hop, ay uçamadım. Şimdi uçacağım. Hayda bak bak. Arkadaşlar tutturamıyorum bom. Ama yani, evet haritanın sınırı olduğu için bakın çarpıyorum. Demek ki harita izin vermiyormuş devamını. E olsun, biz de çubuk adam olarak devam ederiz. Dur şunu bir normal alalım. Tamam. Aslında arkadaşlar biz böyle istiyoruz. Peki ortalasam ne olur? Ana ne oldu? Hepsini ortalayalım. Hulk olacağım. Evet böyle de büyüyoruz ama yani şey oluyor. Ee, dur peki bunu bin yapsam ne olur? Bu bin. Şimdi koşmayı da bin yapacağım. Bin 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 bin. Evet yaptım. Allah! Aa çok da hızlı değil. Aa çok da hızlı değil dedim. Kafamı çarptım ve hala da sürükleniyorum. Ay! Böyle çok hızlıyım. Bütün böyle bütün dünyayı turlayacağım. Dünyanın sonu nereden buradaymış? Allah. Ne oluyor? Watcha. Watcha. Ay da gidiyor. Tamam haritanın dışına çıkma yok mu? O zaman istediğim... Ah. Ana çıktım mı zannettim. Allah. Watcha. Uçuyorum. Aa, aa nasıl uçtum bir dakika. Bakın. Allah boom. Anam olmadı ya. Bu arada birisi bana iste, istek attı. Şu adam bana istek attı. Ne oldu? Evet. Dev bir tane adamdır. Hatta ben Hulk olayım şuradan havadayken. Evet. Bir Hulk olarak. Tabii Hulk değilim de. Aa, nerede o Barbie ülkesi? Ay Barbie ülkesi. Barbie'nin evi. Şimdi onu yıkacağım. Barbie'nin evini yıkacağım. Allah ne oldu? Şimdi hemen şuna doğru çarpalım Barbie evini. Wow, ıh. Anam olmadı. Uçuyorum, ne oldu az önce? Gel gel gel.
Anam. Bir dakika, oyun böyle bug'a giriyor. Ondan sonra ben karınca olayım bir. İki dakikaya tamam. Şu an arkadaşlar karıncayız. Minik bir şeyim. Dur hatta ama ben karınca olunca, karınca diyorum. Küçük, çok küçük olunca koşmamız, bir de kayıyoruz şu an. Bakın drift atacağım. Şu an bu arada arkadaşlar ben düz gitmem lazım. Adamın kafası çok büyük. Biz de kafamızı büyütelim, bakın ne olacak. Şu hadi. Allah no. Evet. Yürüyen kafa arkadaşlar. Artık artık rüya yürüyen bir tane kafayım. Abiciğim evet, yani bu küçük bacaklar koca kafayı taşıyor. Ben peki normal normal Roblox karakteri boyutuyla kaç e, büyüklükte şey, bir dakika, ben bu arada arkadaşlar şunu normale alacağım koşmayı, yoksa şey olmayacak. Galiba bu on altı idi hatırlamadığımda göre. Evet bakayım, aynen öyle. Yok ya elli idi, elli idi pardon, elli idi. elli değil mi? Tamam. Şu an kafam büyük olduğu için bu kadar yavaş gidiyoruz. Anam zıplama önemli değil. Doğru, bir dakika. Zıplama önemli değil. Ona, onu bin yapabilirim. Şu zıplayınca zaten haritanın dışına kadar gitmiyoruz. Ama ben... Neyse devam edelim. Şimdi e, şunu şöyle bir... Bu ne? Tempi. Ha, ne oldu bana? Arkadaşlar ben ne oldum? Ben şu an ne oldum? Ben şu an neye dönüştüm böyle? Dur hedi sıfırla. Aa no! Bu ne ya? Ninja yıldızına benzedim. <laughs> Arkadaşlar ninja yıldızı oldum. Arkadaş ninja yıldızı. Hakikaten de ninja yıldızı oldum ben. Böyle öyle bir hızlı koşuyorum ki artık yani böyle e, şeyleri kaburgalarımdan çıkmış. Bir dakika şunu birazcık tempi sıfırlayalım. Ben bir karakterimin boyu nerede? Boy şu gibi. Anam. He ta gerçekten de buymuş. Ana! Bir dakika bir şey fark ettim. Ben ne? <laughs> Arkadaşlar ormanda yürüyorsunuz. Karşınıza böyle bir şey çıktı. Ne yapardınız? Yorumlara yazın. E tabi yapacak bir iş yok. E, artık yani baksana o kadar çok zayıfız ki. Kafamı kocaman yapsam ne olur? Dur şu hedi. Aa ne oldu? Evet o kadar koca kafalı Uğur. Şey oldu. Bu ne? Bildiğin çöp adam oldum. Hani olur ya böyle çizerler. Onun gibi bir şey oldum işte. Hem de biz basık, basık tofaş olalım bir. Dur basık tofaş olmak istiyorum ben. Şunu bir sıfırla. Her ne güzel bir de ba- Ne olmuş? A İpincecik. Ha ben bakın şu an fark ettiyseniz yani sanki normal insan gibi, dev bir insanmış gibi gözüküyorum aslında. Kağıtım. Kağıt Uğur.
Şunu böyle dev oluyormuş. Ben şunu hepsini sıfır alırsak. Az önce normal insan boyutunda değilim. Şu an normal insan boyutunda mı? Evet, şu an arkadaşlar normal insan boyutundayım. Değil mi? Aynen öyle. Bir dakika, şu Barbie yerine bakarsam anlarım. Aa, ben koşmayı biraz hızlandıracağım ya. Bir hızlandır. yüz olsun yeter, yüz. Evet, tamam yüz yeter. Tamam, Barbie yerine bakalım bir. Çünkü şey belki boyumuzu orada ayarlayabiliriz anca. Aynen öyle arkadaşlar. Tam olmuş. Bu arada birazcık büyüğüm. Fark ettim onu. Şu kadar. Aha ne oldu ben bir an ne oldu arkadaş? Ayda! Oyunu baga soktum. Neyse şimdi arkadaşlar delice bir şey yapacağım. Hazır mıyız? Karınca şey yapacağım. Şimdi hızımızı binle. Uy. Noob'u yüzleyeceğiz. Yok ya, noob yüzlü olmasın. elli tane noob. Hadi bakayım. elli, elli tane noob gelsin arkama. Noob boyutu arkadaşlar, karınca bir şeklinde noob olacağız. Hadi bakayım karınca. Hepiniz arkamda mısınız? Aa yok yok. Ben bu şu noob'ları bir sileyim arkadaşlar hemen. Ya on tane noob olsun işte ya. Hiç uğraşamam. Arkadaşlar çok fazla noob olunca bizi takip edemiyorlar. Bakın bunun gibi. Aa, öyle bir koşuyorlar ki. Ee, şey ee, anlıyorum. Galiba dostum birazcık e, hızlı koşuyorsunuz. E, şey e, birazcık hızlı koşuyorsun. Sanki birazcık hızlı koşmaya başladın. Da e, bence ben buradan hemen gideyim. Aa! Bakın size bir şey göster. O kadar çok kayıyorum ki bakın. Mesela ben şu an dümdüz gidiyorum ya. Bakın. Allah. Kayı dümdüz gidiyorum ya bakın. Şu an zaten görüyorsunuz full bıraktı bakın. Bırakmama rağmen kendi kendine gidiyor hala. Aa. Neredeler? Ee, şey neredesiniz? Aa, orada baba karınca karıncalar. Ve bunlar bir dakika ben birazcık böyle büyüteceğim. Ortaya olalım ya. Şöyle. Ama bir şey geldi. Tamam. Böyle olduk. Neredesiniz? Noob'lar gel. Allah çok hala hızlıyız. Ben bu şu hızı bir binden e, yüze düşüreyim. yüz şey daha çok iyi bence. E, yüz daha çok iyi. Tamam hadi gel. Neredesiniz? Arkama toplanın.
Abi ne oluyor? Akıl sağlığı. Sa- şu an rüyalarım gibi. Heh, hepiniz gelin. Çabuk. Aa, siz on on ta aha geldiler. Gelişe bak. Dur ya, ben bir şey yapacağım. Bunları bir devleştirelim. Hadi bakalım. Dev noob. Şşt, hepiniz beni takip edin. Oyda hepiniz. Şimdi arkadaşlar, oyun birazcık kasabilir. Her şeyi sıfırlayacağım. Yani böyle. Normal insan boyutunu bir... Ha, reset diyormuş, tamam, normal insan boyutundayız şu an. Şu an arkadaşlar e, on tane noob'u sıfıra düşürelim. Hazır mıyız? Birazcık oyun çökebilir. iki bin tane. Allah! Haydi bakayım. Eyvah, eyvah, eyvah. Şey, ee, birazcık fazla mı olduk? Ama hala da te- tablet hala kasmıyor. Ayda. iki bin tane dedim. Bu iki bin değil bu arada. Daha çok fazla. Ultra'da abi hala oluşuyorlar. Bu arada video, hem de video çekiyorum. İnternet komple gidiyor. Tamam tamam tamam. Sar var ya şey gitti sıfır de. Allah tamam. Oh. Bakın bir an nasıl da şey oldu ya. Bu arada haritada hiç kimse yok değil mi? Aa yok, varmış. Adam. O. Şuna bak, Hulk'un koşuşuyla benim zıplayışımı. Konuşamadım. Bu arada iki tane Barbie'nin evi var. Bu Barbie evi ne alaka bir kez? Allah, ne oldu? Ya ben bir kez zıplamayı normal yapsam acaba olur mu? elli zıplıyorduk biz. Hatırladığıma göre elli yapalım. Çünkü arkadaşlar ya ne diyeyim? Sürekli zıp... Anam yanlış yaptım. Sürekli zıpladığınız için şey oluyor bakın. Bu normal zıplama işte değil mi? E bu normal zıplama. Bakın. Dev bir tane robot. yirmi dört tane noob olsun. yirmi dört noob'dan bir sorun gelmez. Değil mi? Gelmez. Değil mi? Gelmez. Gelmez değil mi? yirmi dört tane noob. Hepiniz beni takip edin karıncalar. Tabii karınca değilsiniz. Hemen şuradan şöyle koşarken de şöyle ortalayalım. Pardon, ortalayamadım. Şöyle kafanızı bir büyüttürelim. Tamam. Olduk. Kafa, büyük kafa çetesi. Evet, kafa çetesi arkadaşlar burası. Kafaların çetesi. Bu arada benim kafam daha çok büyük sanki. Ay yok benim. Abi şu an ne oluyor bu arada biz? Ne? Bir dakika. Reset, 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 reset. Bunlar neymiş? Onlara bakalım ilk önce bir. Müzik falan işte. Trail neymiş peki? Renk. Karakterin rengi mi? Ne anlamına geliyor bu?
Tamam, ne oldu şu an? Noob'lar mı rengi şey yaptı? Bir dakika. Bir tane noob gelsin, bir tane gelsin ne ya? Anam yanlışlıkla yerlere geldi. Bir tane noob gelsin. Ana! Noob'un arkalarından şeyler çıkıyor. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi oradaki halata yetişeceğim. Beni kovalamayın, beni kovalamayın, beni koval. Aa, yetiştim. Kovalamayın beni. Kovalamayın, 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 kovalamıyorum, kovalamayın, kovalamayın. Kovalamayın. Kovalamıyorum. Kovala ay kovalamayın. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Vaça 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 vaça. Neyse ben bunu şey yapayım. Ee, kıpkırmızı yaptım. Dur sanki arkamızdan ateş çıkıyormuş gibi olsun. Allah, ateş çıkıyor arkamızdan. Noob çetesi. Neyse tamam, sarı kalsın. Şimdi ne yapalım? Bir noob'ları bir sıfırlayalım. Bir dakika, noob'ları bir ben bir sıfırlayayım. Tamam. Şimdi ne yapalım? Ben de aklıma bir şey geldi. Çok saçma bir şey yapacağım. Şimdi benim şu Ay yok. Bir yükseltelim. Kafamızda şöyle ortalara aldık mı? Bir de kendimizi şöyle bir şey ne böyle bir aldım azıcık. İşte. Şu an ne olduğumuzu ben de anlamadım. Bak hatta şöyle ben kafayı bir etleyeyim. Şunu da etleyeyim. Yok, onu etlersek kağıt oluyoruz. Şu an çok saçma bir şey oldu. Hepsini yüklersem zaten bunu demiştik. Yapmıştık. Habeley, tobeley, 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 tobeley. O zaman resetleyelim. Aha, aklıma çok iyi bir şey geldi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Buraya tam olarak iki bin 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 bin. Ayda! Koşuş da iki bin bin binlerde olacak. O sekizlerde ol. Allah, yanlışlıkla şey yaptım. Haydi bakalım, hazır mıyız? Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Niye yürüyemiyorum? Artık yani öyle bir yazdım ki. Ama bir, bir de ne oluyor bir dakika. Ha yok, bunu on altı normal koşmuş. Neyse bir denemeyelim. Hadi bakayım. Oo, al a, şey. Hmm. Ee, şey. Ee, hala şey yapmadık mı? Ee,